Şampiyonlar Ligi, milli takım, Spor Toto Süper Lig. E, nazar değmesin, boş geçmiyorsun. Nasıl değerlendireceksin?
Vallahi bugün biraz yorucuydu açıkçası. Ben kendim biraz fazla yoruldum fizik olarak. İşte, e, üç güne bir maç oynadık. Şu an e, milli takım, yolculuk özellikle çok yorulduk. Ama bugün önemli olan galip gelmekti. Ligi de elimizde tutmak istiyoruz. Şimdi önümüze bir şey, bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Çok iyi oyun. İlk devre özellikle işi bitirdik. Herkesi tebrik ediyorum. Ee, Ben de golleri Allah bana nasip etti. O yüzden ayrı mutluyum. Bütün takım arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Hepsinin ayrı ayrı emeği var. Hocalarıma da. Ee, biz iyi bir takım olma yolunda ilerliyoruz. Daha tam takım olmadık ama iyi, iyi bir takım olma yolunda çok önemli adımlar atıyoruz. Çarşamba günü de güzel bir maç. İnşallah Galatasaray'a yakışır bir şekilde oynayıp e, buraya dönmek istiyoruz.
Tabii gözler Real Madrid maçına çevrildi şimdi. Sen e, Schalke maçının hemen ardından Real Madrid kesin çıkacak, kurayı izlememize bile gerek yok diyordun.
İçime Schalke'nin çıkacağını da ben söylemiştim.
Uçakta seninle konuştuğumuzda. Evet, şimdi artık hem Ronaldo'yla da karşı karşıya geleceksin.
Bir kere ben şunu söyleyeyim. Herkes Ronaldo ile beni karşılaştırıyor ama ne ben ne de benim etrafımdaki arkadaşlarım ne de benim takım arkadaşlarım bu kıyaslamayı yapıyor. Ben kesinlikle öyle bir kıyaslama, öyle bir ukalalık yapmıyorum. Ronaldo çok büyük bir oyuncu. Dünyanın en büyük yıldızlarından bir tanesi. Ben asla öyle bir ukalalık yapmıyorum. Ben ama sadece bana gurur veren şey öyle büyük bir yıldızın yaptığı şeyleri benim de yapıyor olmam. Biraz olsun onunla yarışıyor olmam bana gurur veriyor. O yüzden ayrı mutluyum. Ona karşı oynayacağım için ayrı bir heyecanlıyım. Dediğim gibi inşallah Galatasaray'a yakışır şekilde oynayıp buraya döneceğiz. Ama ben şunu da söylemek istiyorum. Eğer elenirsek de hiç kimse üzülmesin. Çünkü bizlerin bir hedefi vardı, gruptan çıkmaktı. Ondan sonra hedefimizin üstüne çıktık. Çeyrek finale kaldık. Bir turda atladık. Şimdi çıkıp sahada savaşacağız, her şeyi yapacağız. Ama eğer e, eleyemezsek de bu maçların gururunu yaşayalım, bu maçların güzelliğini yaşayalım. Çünkü bizler bunu hak ettiğimizi düşünüyorum. Herkesin duası bizle olsun. İnşallah iyi olur.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.